Rusya'da Ulusal Birlik Günü kutlamaları milliyetçi grupların gövde gösterisine dönüştü. Son dönemlerde göçmenlerle yaşanan gerginlik Birlik Günü'ne de damgasını vurdu. Düzenlenen yürüyüşlerde Rus İmparatorluk bayrağı açan göstericiler, göçmenlerin Rusya'yı terk etmeleri yönünde sloganlar attı. Rusya halkının hala var olduğunu, kimsenin bize yasak koyamayacağını ve bir Rus ruhunu kimsenin parçalayamayacağını göstermek için bu yürüyüşe katıldık. Ne şekilde olursa olsun sonunda adalet yerini bulacak, göçmenler gidecek. iki bin beşte yeniden kutlanılmaya başlanan Ulusal Birlik Günü bin altı yüz on ikide Moskova'nın işgalden kurtulmasının anısına düzenleniyor. Ülkede son dönemlerde yükselen yabancı düşmanlığı ise endişe yaratıyor. Geçtiğimiz haftalarda bir Rus'un bir Kafkasyalı göçmen tarafından öldürülmesi bu düşmanlığı gün yüzüne çıkarmıştı. Düzenlenen protestolara Rus polisinin seyirci kalması göstericilerin göçmenlerin çalıştığı bir süpermarkete saldırmalarına yol açtı.